Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Saraydan para aldı, parayı geri mi ödeyecek diye soranlar var.
Bir sen kaldın geride,
Adaylıktan çekiliyorum.
bir sen kaldın geride.
Adaylıktan çekiliyorum. Bunu, bunu, bunu
Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni.
memleketim için yapıyorum. Türkiye'ye üçüncü bir seçenek önerdim.
Artık susma yorgun demokrat.
Ne cumhur ne millet, tek yol memleket dedim. Ne sağdan ne soldan.